Açacağım, tamam anneciğim.
Antalya'da yaşayan 29 yaşındaki Burak Yılmaz, ortaokul son sınıftayken bir anda gözlerinde sıkıntı yaşadı ve dengesini kaybederek düşmeler yaşamaya başladı. Okul döneminde basketbol oynayan 2 metre boyundaki gencin durumunu başlarda ailesi anlayamadı. Ancak yaşananlar süreklilik kazanınca aile çocuklarını doktora götürdü. Yapılan tetkikler sonucu Yılmaz'a subakut sklerozan panensefalit teşhisi konuldu. Zaman ilerledikçe durumu daha da ağırlaşan Yılmaz, geçirdiği gribal enfeksiyon sonrası ise konuşma, yemek yeme ve hareket fonksiyonlarını kaybederek yatağa mahkum oldu. Yılmaz ailesi çocuklarının yakalandığı hastalığın tedavisinin olmadığını öğrenince ise adeta yıkıldı.
Zamanda kendisi hastalanmadan önce çok güzel bir sesi vardı Burak'cığımın, söylüyordu.
Oğlunun Haluk Levent'e aşığı olduğunu dile getiren Serpil Yılmaz, sadece onun şarkılarına aşırı tepkiler verdiğini belirterek bu hastalıktan birçok kişide bulunduğuna dikkat çekti.
Yıl ayaktaydı. Destekle yürütüyordum onu. Sonra bir gribal enfeksiyon geçirdikten sonra Burak tamamen yatağa mahkum oldu. İşte 12,5 yaşındayken şimdi 29 yaşında, 16-17 yıl doldu yani hastalığı. Yürüyemiyor, konuşamıyor. Sadece anne, bebek söyler ya, anne diyemiyor da anne anne ihtiyacı olduğu zaman sesleniyor. Mesela ateşi olduğu zaman ya da çiş yaptığı zaman asla uyumaz Burak. Onu hissediyor. Ama çocuğuma mikrop izin verdiği kadar bana şey yapabiliyor, tepki gösterebiliyor. Yani ses çıkartıyor, gelin değişin diyor. Haluk Levent'i çok seviyor, aşığı diyebilirim. Bütün şarkılarını ezbere biliyordu. Hatta bazen birlikte söylemeyi de deniyorduk. Ses de çok güzel. Onu açtığım zaman, morali bozuk olduğunda onu açıyorum. Hemen gülmeye, tepki vermeye, elini kolunu kaldırmaya. Demin de gördüğünüz gibi şey yapıyor yani, tepki veriyor. Evet. Çok güzel tepki veriyor. Beni de mutlu ediyor. Haluk Levent hastası yani. Hep çalıyorum ben ona her zaman. Gülüyor. Hayır, onun gülüşü öyle. Gülüyor. Yok hayır, gülüyor. Çok mutlu oluyor. Aynen, bir şeyler çıkarmaya çalışıyor ama işte mikrop o kadar el veriyor. Yani izin vermediği için o kadarcık. Ama çok tepki veriyor. Aşırı bir tepki veriyor yani. Destek istiyorum devletten. Şahsi bir isteğim, yardım talebimiz yok. Eşimle benim çocuklarımın. Bilim insanlarına, herkese sesleniyorum. Yani ben yandım, yüreğim yandı. Anne, bütün anneler babalar adına konuşuyorum ben. Kimsenin canı yanmasın. Böyle çocuklara da tedavi, bir çalışmalar yapılırsa gerçekten mutlu olurum. Bütün SSP'ler adına.
Haberin ardından Anadolu Halk ve Barış Platformu Başkanı sanatçı Haluk Levent'ten aileyi duygulandıran bir paylaşım geldi. Sosyal medya hesabından haberi paylaşan Haluk Levent, Antalya Ahbap Platformu'nu Burak'a ahbap olmaya çağırdı. Levent mesajında "Gördüm, çok etiketlemişsiniz arkadaşlar. Antalya Ahbap, kardeşimize ve ailesine ahbap olalım. Elbet yanına gidip şarkıda söyleriz. @ahbap_Antalya ifadelerini kullandı.